Maaş için muhtarlık yapılmaz. Muhtarlık gönül işi. Devletle millet, milletle devlet arasında köprüyüz. Ben muhtar olmamış olsaydım
19 Ekim Muhtarlar Günü değerli izleyenler, Ahmetçavuş-Hayıtlı Mahalle Muhtarı'nın önündeyiz. Mahalle Muhtarı Ayhan Demirçivi'yi gelin birlikte tanıyalım.
Muhtarlıktan önce 15 yıllık bir azalık dönemimiz var. Benden önceki muhtarımız, ben 41 yıllık muhtarımızdan devraldım. O 2 yıl rahatsızlığı dolayısıyla 2 yıl vekil muhtarlık yaptık. Ondan sonra 2014 yılında muhtar seçildik. Seçildiğimiz günden bu yana da elimizden geldiği kadar mahallemin her sorunuyla, yaşlısıyla, genciyle ben kutsal bir meslek olarak onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Büyüklerimiz bizlere bunu öğrettiler. Kesinlikle kolay kolay hiçbir hizmetimizde eksiklik, rahatsızlık olduğum dönemlerde bile yani 2 günden 3 günden fazla istirahat hiç olmamıştır. 2014'ten bu yana yapmış olduğum mesleğimi onurla, gururla yaptığımı inanıyorum. Mutlaka eksiklerimiz vardır. Çünkü biz hizmeti belediyeden alırız. Belediyenin hizmeti, onlar bize hizmet eder. Biz onlara köprü görevi. Yani şöyle diyelim. Devletle millet, milletle devlet arasında köprüyüz. Bu köprü görevini en güzel şekilde değerlendirmeye gayret ediyorum. Etmeye de devam edeceğiz sağlığımız el verdiği sürece. Ben mahallemi çok seviyorum. Ben mahallemle gurur duyuyorum. Ki çok genç dönemde mahalleye geldik. Aslen de zaten Tuzabad doğumluyuz. Yani Milas'ta gelişimiz gidişimiz mahallemizle. Yıldan bu yana muhtarlıklar kaldırılsın. İşte muhtarlıklara artık herkes internetten işini görüyor. İkametgahlarını falan artık alabiliyorlar. Düşüncesi hakim. Ama benim şahsi fikrim muhtarlar olmadan kesinlikle mahalle yönetimleri olmaz. Neden olmaz? Muhtarlıklar konularında tebligatların haricinde polis geldiğinde, aramalarda polis sorduğunda bunlar olmadan, muhtarlar olmadan bu iş olmaz. Yani bundan önceki muhtarlıkların görevleri çok daha zordu. Maaşları falan hiçbir şey yoktu. Bakkal dükkanlarında muhtarlıklar yapılıyordu. İnsanlar elinde bir çantayla muhtarlıklar yapılıyordu. Şimdi daha düzenli bir hale getirdik. Hükümetimiz silah ruhsatları verdi, silahlar verdi. İnsanlar da daha bu konularda daha ne ister ki? Yani şu anda yeterince maaşımız var. Ha bu ofislerin giderleri kendimize ait ama Yani en azından bir 22 bin lira asgari ücret maaşımız var. Yani bu da bizim birçok işimizi karşılıyor yani. Bunda şükretmek lazım yani. Bundan önceki dönem ben başladığımda maaşımız bilmiyorum 650 lirayla gibi bir şeye başladığımı tahmin ediyorum 2014'te. Maaş için muhtarlık yapılmaz. Muhtarlık gönül işi, sevgi işi. İnsan sevgisi yoksa zaten, halk sevgisi yoksa, mahalle sevgisi, doğa sevgisi, insan sevgisi yoksa bunu zaten muhtarlık yapma şansın olamaz yani. Muhtarlık önce insan sevgisiyle başlar. Önce insanı seveceğiz ki ondan sonra muhtarlığı devam edeceğiz. Yeni yeni insanlar tanıyorsun. Her muhtarlık dönemimiz boyunca benim ilk günkü seçmenlerimiz çok 2014'ten bu yana siz de biliyorsunuz bir pandemi dönemi yaşadık. Yaşlıların maaşlarını gidip bankalardan çekiyorduk. Alıp gelip evlerine sabah gidiyorduk bankadan kağıdı alıp gidip kağıdı getiriyorduk, imzasını alıyorduk, götürüyorduk bankayı, parayı çekiyorduk, getirip evinde maaşını veriyorduk. Bunları varıncaya kadar böyle daha kendimizde rahatsızlık ben geçirmedim şükürler olsun. Bu pandemi döneminde birçok şeyleri yaşadık.
Peki muhtarlığın en çok sevdiğiniz yönü ne?
Yani
Yani iyi ki muhtar olmuşum ya, bak şöyle de bir yönü var dediğiniz neler var mesela?
evet yani ben muhtar olmamış olsaydım cahil ölecekmişim derim. Yani muhtarlığın insan tanımak açısından, insan psikolojisi açısından insanları çok daha rahat tanıyorsun. Yani benim biliyorsun esas yani mesleğimiz kırtasiye. Orada tanıdığımız insanları sokakta bir farklı bir algılıyorsun. Yani iyi ki muhtar olmuşum. Devletin en küçük bireylerinden bir tanesi. Burası bir hacet kapısı. Devletin hacet kapısı burası. Buraya gelen insanlar kimseyle derdini anlatamayanlar gelip muhtara derdini anlatabilir. Özel özel sorunları vardır. Bunlara çözüm bulmak zorundasın. Bunları hızlı çözümler bulmak zorundasın. Zamana yayılan çözümler bulmak zorundasın. Yardımcı olmak zorundasın. Bunlardan da yani yaptığımız işlerden ben onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Yani beni şu iş sıkmıştır demek benim mizacım değil. Yani hadi şöyle yaşımız itibariyle 70 yaşına merdiven dayanmış biri olaraktan da yani muhtarlık mesleğinin de yine olgun insanların olması gerektiğini de düşünüyorum. Çok genç yaşta birisini muhtar olmasında muhtar olsaydım belki hatalar yapabilirdim. Belli bir tecrübesi olması lazım. Hayat tecrübesinin haricinde her şeyiyle sözü dinlenilir, bireylerden oluşmasını, toplumun sevilen sayılan insanlardan muhtar olmasını, muhtarlık müessesesinin kutsal olduğunu inanan birisi olduğunu, yani bizlere bunları öğrettiler. Anmadan geçemem, Recep Panay muhtarımızdan çok şey öğrendik. Habire derdik yani böyle, o da bizlere çok şey öğretmiştir. Muhtarlık müessesesi, biz toplan bir yere gittiğimizde grup olarak giderdik, toplu olarak giderdik. Milas Muhtarlar Derneği'nin bir şeyi vardı. Yani gittiğimiz yerde ha muhtarlar diye herkes bize böyle gıptayla bakardı. Yani kurumlarla da hep biri işbirliği içindeydik yani.
Muhtarlar gününüz kutlu olsun diyelim muhtarım. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları alalım, kapatalım.
Son olarak bütün günümüzü kutlayan tüm dostlarımıza, arayan, telefonla arayanlara, herkese, mahalle sakinlerime, bütün çocuklarımıza, gençlerimize ayrı ayrı hepsini aradıkları için, günümüzü kutladıkları için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki mahallemin muhtarıyım. Şu anda iyi ki muhtarım yani. Muhtar olmaktan mutluyum.
Muhtarımızı dinlediniz değerli izleyenler. Muhtarlık mesleğinden bahsetti. Özellikle mahallesini ve mahallelilerini çok sevdiğini söyledi. İyi ki muhtar olmuşum, iyi ki muhtarım dedi. Bu arada biz de Haber Milas ailesi olarak muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyoruz.